Bunu bana nasıl haber vermezsiniz?
Neyi Rıza Bey?
Melisa, özellikle de sen bana safo oynama. Kız kayıp, saklıyorsunuz.
Ama sen Özel'de gitti demiş.
Ya ben şimdi geldi gelecek derken ortalığı velveleye vermek istemedim.
Kızım sen geri zekalı mısın? Kız geceden beri ortada yok. Dolabını boşaltmış. Hiç mi haber seyretmiyorsunuz siz? Ha? İnsanların başına neler neler geliyor.
Olay bu kadar ciddi mi bu olay?
Ciddi tabii, ciddi. Sakın aptalca bir şey yapıp da benim başımı derde sokmayın. Polise haber verdim, soruşturma başladı. Aileler de çocuklarını gelip alacaklar. Yalnız başınıza dolaşmayın.
Peki başına bir şey gelmiş midir Leyla Hanım?
İyi tarafından bakalım. Umarım gençlik delilidir. Saat kaç olursa olsun bir şey duyarsanız beni arayacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam, hadi dağılabilirsiniz. Çocuklar, sakın tek başınıza dolaşmayın. Hadi.
Sana güvenmemekte haklıymışım.
İnsanları telaşlandırmak istemedim. Benimle uğraşma.
Bence de. Şimdi Leyla'ya odaklanalım. Ne yapabiliriz?
Yani anne babalar almaya gelecekse hiçbir şey yapamayız. Kuzu kuzu eve gideriz.
İş madem polise kadar gitmiş, o zaman kullanalım bunları. Fotoğraflarını yayalım, kayboldu haberini sosyal medyada paylaşalım. Yani her dakika bizim için şu an çok önemli çünkü.
Süper fikir. Sende fotoğrafları var mı?
Bol bol var.
Tamam o zaman herkes olduğu gruplara atarsa bir saate falan gündem oluruz.
Tamamdır hadi.
Bir dakika, bir dakika. Benim size bir şey söylemem lazım. Leyla dün benimle buluşmak istedi. Sandığınız gibi değil. Çok güzel, çok acayip şeyler oluyor dedi.
Devam et.
Birisiyle buluşacakmış. Bomba biriymiş, acayip mutluydu.
Aziz bunu neden şimdiye kadar söylemedin ya?
Çünkü benden borç para istedi. Ve bunu kimsenin bilmesini istemedi. Üstüne başına bir şeyler alacakmış.
Bu iş iyice sakata gidiyor arkadaşlar. Bir an önce bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam. Pamuk eller telefonlara o zaman. Ben şimdi fotoğrafı yolluyorum. Herkes onu gruplarına atsın. Yolladım. Kayıp aranıyor. Gerçek Koleji'nden Leyla Ertener. Tamamdır. Bunu ekstra diğer bütün okul gruplarına da atın. Yani duymayan takipçiniz kalmasın. Hashtag neredesin Leyla?
Ya Şükran abla yani belki de şarjı bitmiştir, okula geç kalmıştır. Sen döndükten sonra gitmiştir okula ya.
Yok yok, Melisa böyle lafları çevirmeye çalıştı falan ama ben anladım, var bir şey var. Allah'ım nereye gitti bu kız ya Rabbim, nereye gitti benim yavrum?
Ya Şükran anacığım ya bak kurban oldum, sen üzülme ya. Biz dört bir tarafa haber saldık zaten mahallede. Cücük kadar yer. Ya buradaysa zaten hemen çıkar ortaya.
Ah, Allah ya Rabbim inşallah ya Rabbim inşallah. Ah canım yavrum.
Hayırdır sen? Ya haber falan var mı bir yerde?
Yok. Vallahi bir sordum soruşturdum kimse görmemiş ya.
Eyvah başımıza gelenler.
Ya.
Ablam ya.
Ya zaten senin Leyla da yani uzun süredir de ortalıklarda gözükmüyor. Burada takılmıyordu yani.
Yani şey demek istiyor. Diyor ki belki de o çalıştığını söylediği arkadaşlarıyla onların mahalleye gitmiştir. Ya en fazla okulu kırmıştır Şükran ablam ya.
Evet.
Gelir çıkar bir haber. He?
Bilemedim, bilemedim yavrum, bilemedim ben şimdi.
Şükran ablam gel ben seni eve götüreyim. Burada böyle oturup dikilmekle olmaz. Hadi.
Öyle mi?
Evet.
Size demek.
Aman yavrum siz göz kulak olun da.
Çıkar bir haber çıkarsa biz haber veririz.
Tamam.
Sen hiç. Tamam tamam.
Kurban olayım hemen bana haber edin.
Ederiz Şükran ablam hiç şey yapma sen ya. Yani Hiç merak etme.
Ay.
Ha? TT'ye girdik şimdiden.
Biz neymişiz ya?
Şükran teyzeye görmeden olmaz. Söylememiz lazım. Yani başkasından duyması olmaz çünkü.
Ben seninle gelirim.
Ev arkadaşı olduğuma göre ben de geliyorum o zaman. Şimdiden harika bir üçlü olacağız. Hissediyorum.